Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimizde Skarwors oynuyorum. Yanımda kimse yok. Bir Türk varmış mı diye sordum. Saklambaç çekemiyorum ya. Aha başladık. Lan oyun niye kastı? <coughs> Al. Hepsini al. İkinci chest var. Onu bir bulalım. Şunu boşalt, şunu, şunu. Hı. Şunu da yap. Ondan sonra bilmiyorum. Odun da çıksa. Bakalım bir de etrafımıza. Şunu al. Arkadan table şuraya koyduk. Şeye gideceğiz ya, ondan sonra şunu yapak. Şunu yap. Bak şu. Ne oldu? Oyun bitti herhalde. Bir tane daha girelim. 2 dakika olmuş. Bir tane daha girelim.
Players. Hadi ya. Bir gelse. Arkadaşlar, Skywars'ın tanıtım videosu gibi oldu da kimse gelmiyor. Şey, ben size server şeysini göstereyim. IP adresini. S şu sw.lbsg.net, portu aynı da. Ben SG99'a giriyorum ya, SG2, şunları bir silelim. Hide and nasıl kayıt olunur bilmiyorum ki. Ona bakacağım bir. Skarwors işte. Skarwars'ın tanıtımı gibi oldu. Böyle giriyorsunuz işte. Kayıt olma kendi hesabınızla giriyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz. Zaten Hunger Games'ten falan kayıt olduysanız gerek yok o kadar. Ve hem oynanışını gördüm hem de şeyi gösterdim. Bu kadar. Öbür bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.